Arkadaşlar merhabalar. Bugünkü videonun adı Bitcoin'in geleceğine fazla güvenmeyin. Şimdi bu sefer bana hepiniz kızacaksınız. Bu sefer bana hepiniz <laughs> kızacaksınız biliyorum ama sizlere şöyle bir örnekleme vermek için bu videoyu çekiyorum. Bu videoyu çekme nedenim hani böyle düz bir bakış açısıyla gitmeyin. Diğer bakış açılarını da görün. Çünkü size belki de bildiğiniz bir şeyi fark etmediğiniz bir şey olarak göstereceğim. Arkadaşlar bakın, dünya üzerinde üretimde kullanılan ham madde ve ham maddeye bağlı enstrümanlar petrolüdür, doğalgazıdır, altınıdır, osudur, busudur, gümüşüdür, tamam mı? Bunların fiyatları arkadaşlar her daim belli bir standartta tutulur. Belli bir standartta tutulur arkadaşlar. Bu yarın bir gün batarya üretimi vesaire de için geçerli olacaktır. Çünkü bunların fiyatlarında siz artış görürseniz enflasyon denen olgu oluşturur. Yani enflasyonun oluşması demek onların fiyatı artarsa üretilen mal ve hizmetlerin de fiyatı artar sevgili arkadaşlar. Ve sabit maaşla çalışan insanların bunlara erişimi olur mu? Olmaz. Şimdi dünyadaki zenginleri diyoruz ya, hani dünyadaki tüm para bilmem şu kadar kişinin elinde, diğer dünyada bu kadar bir insan var, tüm paranın dağıtılan diye. Şimdi <laughs> dünyaya baktığınızda o 10 kişiden büyük milyarlarca insan var. Sermaye onların elinde diyoruz. Neden onların elinde arkadaşlar? Yani bunların fiyatları yükselse dünyadaki tüm insanlar aslında <laughs> baktığınızda onlar için çalışıyor ama bir takım şeylere de onlar kendilerinin mallarını da almak için çalışıyorlar. Hem üretiyorlar, Ahmet'in ürettiğini ben almaya çalışıyorum, Mehmet'in ürettiği de benim <laughs> ürettiğimi almaya çalışıyor gibi bir sistem var zaten dünyada. Şimdi konunun dışına çok fazla çıkmadan olayı nereye bağlayacağım? Bakın arkadaşlarım. Bugün diyelim ki siz 30 ila 40 yaş aralığında bir insansınız. Şu anda dünyanın en önemli emtiyasını söylüyorum. Bitcoin mi petrol mü? En önemli emtiyasını <laughs> söylüyorum şu anda dünyada kullanılan petrol değil mi? <clears throat> Belli bir kullanım alanı var arkadaşlar. Belli bir kullanım alanı var. Belli dediğimde savaş çıkartan, uğruna binlerce insanın öldüğü kişiler veya altın, Afrika'nın durumunu düşünün arkadaşlar. Afrika niye gelişmiyor? Rezervler nerede? Altın rezervleri, pırlanta rezervleri veya petrol rezervleri genelde nerede? Bunlar niye büyük ülkeler değil? Bakın arkadaşlar.
Hemen şöyle bir şey yapalım. Şimdi o Bitcoin'in mucidi <clears throat> Satoshi mi Takashi mi diyorlar ya. Siz Bitcoin'in tüm dünyada kullanılan bir enstrüman olduğunda, gerçekten bir Bitcoin'in değerinin milyonlarca, on milyonlarca değer edeceğini mi düşünüyorsunuz? Ah ah. Bakın arkadaşlar, 84 yılında doğmuşsunuz. Varil fiyatı 32 dolar diyelim, yani pardon varil diyorum. Kontrat fiyatı 32 dolar arkadaşlar. Şimdiki değeri ise 76 dolar. Farzı misal diyelim 100-120 dolarları gördü. Ya sen 84 yılında doğmuşsun. Bundan bir kontrat almışsın. Senin paran ne kadar katlıyor? Enflasyon karşısında gitmiş zaten bir canım benim. Ama aynı şekilde bak 32 doların 76. Bunu siz altında da bakın arkadaşlar. Buna siz doğalgazda da bakın. Emtia gruplarında bu şekilde değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Bir malın fiyatı ne kadar artarsa ona erişim gücü zayıflar arkadaşlar. Onun düşük olmalı ki onu üretenler, onu geliştirenler bu anlamda pik yapsın. Örnek veriyorum. Hep Microsoft'tan gidiyoruz ama Boeing'e de bakabilirsiniz. Google'a da bakabilirsiniz arkadaşlar. Bakın para da aynı şekilde böyledir. Gidin Bank of America'ya bakın. 35 yılda 10 kat artmış ama diğerlerine bakın 100 kat, 200 kat artmış arkadaşlar. Yani para da öyledir. Sadece bunu petrol vesaire için söylemiyorum. Parası, altın, osu, doları, doğalgazı vesaire hepsi. Normalde zaten ben o yüzden size diyorum, altın bugünkü kendi gerçek değerinde olsa size düğününüzde takılan altınları bozdurduğunuzda belki oturduğunuz ilçeyi satın alıyor olurdunuz. Öyle diyeyim sizlere. Ama ekonomik sistem buna izin vermez. Çünkü eğer öyle bir sistem olsa, öyle bir durum söz konusu olsa ekonomi diye bir şey olmaz arkadaşlar. Ham madde değil, bakın ham madde değil, ham maddeyi işleyenler kazanır bu dünyada. Biz o yüzden dolayı diyoruz ya, petrol bulduk, doğalgaz bulduk, biz bağımsızlığımızı nereye ilan edeceğim bağımsızlığını? Sen petrol buldun, bağımsızlığını nereye ilan edeceksin? Bir ambargo koysalar sana, sen ülkendeki katma değerli teknoloji ürünlerini üretmediğin, onlara dünyaya açmadığın sürece, yani Venezuela örneğini gördük arkadaşlar, bir çikolataya değil mi? Araba dolduruyorsunuz. Hani biraz o uç örnek gibi gözükse de yaşanılan bir örnektir arkadaşlar.
Bak sevgili arkadaşım. 2.48, 10 katı 24 değil mi? 100 katına baktığında 248 olur. Şimdi 307'de birkaç yıl önce daha serbest düşük faiz ortalamasında 400'lere çıkmıştı arkadaş. Aradaki farkı görüyorsunuz değil mi? Şimdi benim sizlere benimsetmek istediğim şeyi görüyorsunuz değil mi? Elinizdeki varlıkların hepsini ben Ethereum'a koyayım. Bakın şimdi Ethereum'un, Bitcoin'in veya altcoin'lerin, kontratların, ya Microsoft bir anlaşma yapıyor. Hani bu anlaşma yaptı diye oradaki kontratı üreten şirketin fiyatlarını uçacak düşüncesine kapılıyoruz. O fiyatlar uçarsa arkadaşlar Microsoft'un o ürün yazılımını bir kendi işlemi için alıyor. Onun da fiyatı uçacağı için bu sefer o malın da fiyatı artmış olur arkadaşlar. Anlatabiliyor muyum size? Bu yüzden dolayı altcoin olsun, bunların belli bir dengede olması lazım. Ha bunların bundan sonraki artış hızları artar ama böyle 100 kat artsın, 200 kat artsın formatında bir durum söz konusu olmaz arkadaşlar. Bunu ben bu şekilde tekrar sizlere söylemek isterim. Olursa ekonominin zararına olur. Olursa üretenlerin zararına olur. Üretenlerin zararına olması demek sizin o ürüne, o üreticinin ürününe erişmenizi zorlayan bir durum olur arkadaşlar. O ürünün, üreticinin ürününü siz erişemeyip alamaz iseniz bu sefer ne olur arkadaşlar? <laughs> O üretici bunun ilgi ve talep görmediği bir ürün olduğunu benimseyip üretmez. Bir kenara atar arkadaşlar. Çünkü fiyatını indirip ucuza satmak istese adam diyecek ki kar yapamıyorum diyecek. Satmaz, çıkarmaz piyasaya arkadaşlar. Böyle söyleyeyim. Bu tüm emtia grupları için bu şekildedir arkadaşlar. Gözünüzü seveyim. Yani bu düşünce yapısını aklınızdan çıkartın arkadaşlar. Bu düşünce yapısını aklınızdan çıkartın. Günümüzde değil, geçmişten bugüne kadar bir ham maddeyi elinde tutan değil, o ham maddeyi işleyen insan nasıl diyeyim zenginleşmiştir arkadaşlar. Sen elindeki bir yakıtı tuttuğunda yani o yakıtla ne yapabilirsin? Bir bilgin yoksa en fazla ateş yakabilirsin. Bir bilgin yoksa o yakıt seni uzaya götürür. Bir bilgin varsa o seni uzaya götürür. Onun haricinde Mars'a götürür. Onun haricinde deme sen dünyayı nasıl diyeyim ortalama olarak bir saat içerisinde <laughs> bir ekseninde turlayabilebilirsin yani. Bakın bunlar bilgiyle olur. Ama bilgin yoksa, herhangi bir şeyin yoksa o yakıt sadece senin ısınmak için ateşin üzerine döktüğün bir araç olur arkadaşlar. Ki ateşi de doğal yollardan yaktığınızı <laughs> düşünürseniz takibi de arkadaşlar. Hani benim sizlere anlatmak istediğim budur. Yani şirketlere yatırım yapın her daim. Ve bu şirketlerin hisseleri gerçekten düştüğünde Sevgili arkadaşlarım, alım fırsatı verdiğinde toplayın, biriktirin, al sat yapmayın. Doğalgaz alayım, dolarda tutayım, şunu alayım, bunu alayım, altın tutayım. Yok, bugün altın bile olsa tüm dünya ülkeleri hiçbir şey yapmaz, full altın çekerdi. Hiç yatırım yapmaz, full altın çekerdi. Ama altın da sadece bir teminatlandırma aracıdır. Öyle düşünün arkadaşlar. O yüzden dolayı belli bir makul miktarda tutulması yeterli olur. Bugün sen küresel ticaret hacmi neredeyse orayla işbirliği yapıp oranın zenginliğinden para almak zorundasın. Kendi içine kapanan bir ülke olursan, değil mi? Senin aylık dolar, Türk lirasını geçtim, dolar bazlı maaşın 5000 dolar olsun arkadaşlar. Olmaz. Yani gene kendi ülkendeki bir enflasyon olduğundan dolayı onu yine kaldırmaz. <laughs> Ki zaten inşallah öyle bir durum olmaz. Öyle bir durum olursa zaten ülke fasafiso. Neyse. Benim burada temelde anlatmak istediğimi anlamışsınızdır diye umuyorum sevgili arkadaşlar. Ben sadece size yatırım değil, bir düşünce mantalitesi de oluşturmak istiyorum. Oluşturduğunuz bu mantalite siz şirket seçiminde vesaire bile yanlış karar veriyor bile olsanız portföyünüzü çeşitlendirin diyorum. 10 şirketi seçersiniz, ikisinde yanlış karar verirsiniz, 8'i doğru çıkar, gözünüz o iki şirketi görmez. Anlatabiliyor muyum? Sistem aslında çok basittir arkadaşlar. Bizim yaptığımız hata payları bile bizim portföyümüzde en fazla %15, %20 etki eder. O etkinin de dışında kalmak, kurtulmak için onun da daha da böyle adımının nereden düşükten yapılması gerektiğini sizlere söyleyen şeyler yapıyorum. O %15, %20'yi biz %5'e, %3'e düşürelim, %10'a düşürelim diyerekten yapıyorum arkadaşlar. Diğer türlü zaten merak etmeyin. Siz bu işin matematiğine odaklandığınızda para gelecek. Çünkü bizim düşünce sistemimize göre piyasa koordine olduğu için arkadaşlar, yani şeyinde yani küreselcilerin de mantığı o, paranın kendilerinde toplanması, en iyi çalışan, en iyi beyinlerin kendilerinde toplanması, en iyilerinin ona hizmet etmesi, stok fiyatlarının yani emtia fiyatlarının, daha doğrusu emtia stok fiyatlarının mümkün mertebe düşük tutulması. Olay budur arkadaşlar. Olay budur. Benim sizlere anlatmak istediğim bu kadar. İyi hafta sonları.